Herkese merhaba. Bugünkü YouTube videomun konusu Herbalife'ın shake'i. Herbalife'ın shake'i nedir? Herbalife'ın shake'i nasıl kullanılır? Ve gerçekten herkes bu shake'i kullanabilir mi? Bugün size bununla alakalı bir video çekme ihtiyacı duydum. Ve beni ilk kez izliyorsanız şu an kısaca kendimden bahsedeyim. 45 yaşındayım. Fransa'da yaşıyorum. Evliyim ve 3 çocuk annesiyim. Yaklaşık 1,5 seneden beri de Mayalar ailesinde aktif yaşam koçluğu yapıyorum. Ve gelelim Herbalife Shake'i neye yarar veyahut da herkes kullanabilir mi Herbalife Shake'ini? İlk önce gelin beraber Herbalife'ın Shake'in arkasındaki etiketi beraber inceleyelim. Bakalım Herbalife Shake'in içinde neler var? Evet, Herbalife Shake'in içinde neler yok ki? Vitaminler, mineraller var. Vitaminler arasında A, D, E, C, B12, B6 vitamini mevcut. Mineraller içinde demir, çinko, bakır, kalsiyum, potasyum, fosfor ve ayrıca Herbalife Shake'in içinde yağ, karbonhidrat, şeker, lif ve protein mevcuttur. Yani ben size bunları niye saydım? Bir öğünde acaba bu kadar çok vitamin ve mineral alabiliyor muyuz? Siz bir shake içişinizde 24 tane vitamin ve mineral alacaksınız. Yani şöyle bir düşünün. Hangimiz oturup da bir tabak yemekten bu kadar vitamin ve mineral alıyoruz? Hele ki kilo verme sürecindeysek, senin vücudunun ne kadar vitamine, ne kadar minerale, ne kadar life ve ne kadar proteine ihtiyacın olduğunu bilmen lazım. Ve bu sayede Herbalife shake'leriyle takviye edici gıda. Yani bir Herbalife shake'i içince bir öğün yerine geçiyor. Sen bunu doğru ölçülerle kullandıktan sonra yani bir öğünde alabileceğin en her taraftan duydun. Gittin bir siteden siparişini verdin. Ve bu shake'i nasıl kullanacağın aslında arkasında çok küçük yazmışlar. Ama sen arkasına etiketine yazdığına göre kullandın ve fark ettin ki ya ben acıkıyorum. Doymuyorum. İşte bu kez ben devreye geçiyorum ve diyorum ki kişiye özel. Belki senin ihtiyacın 3 kaşıktan yapacaksın. Belki sen shake'ine süt katmayacaksın. Veyahut da hesaplıyoruz ve bakıyorum ki senin protein açığın varsa bu kez sana protein ekliyorum. İşte o yüzden Herbalife shake'ini evet her taraftan alabilirsin. Ama doğru kullanmak için sana bir mentor lazım. Hatta kısacık size bir danışmanın hikayesini anlatmak istiyorum.
Bana Instagram'dan ulaştı. Hatta şuraya da Instagram adresimi bırakıyorum. Çünkü Instagram'da da gündelik kilo kontrol süreci hakkında bilgiler veriyorum. Instagram'da ulaştı ve dedi ki ya ben dedi Herbalife shake'ini kullandım. Ama ben hiçbir sonuç alamadım. Bir hafta yaptım, baktım ki sonuç yok ve gerçekten ben çok fazla acıkıyorum. Her şeyi bıraktım. Ama sizin storylerinizi gördükten sonra bir de size danışmak istedim dedi. Biz bireysel bir konuşma yaptıktan sonra programlı bir planla ilerlemeye başladık. Yani danışmanıma özel bir program yaptım. Ve şu an yaklaşık 7-8 aydan beri beraberiz. Hatta şuraya sonucunu bırakıyorum. Çok güzel sonuçlar elde etti. Ve bana ilk dediği şey, ama ben böyle kullanmadıydım. Evet, kendisi de farkına vardı ki gerçekten bu Herbalife yolculuğunda Herbalife Shake'ini nasıl kullanacağını, bir koçluk desteği ihtiyacı olduğunu. Ve beraber dediğim gibi yaklaşık 8 aydan beri bu program içindeyiz. Ve her şey mükemmel ilerliyor. Eğer sen de diyorsan ki aslında ben de Herbalife Shake'ini denedim ama bana bir şeyler olmadı, yani ben bir değişiklik hissetmedim diyorsan o zaman sana da bir mentor lazım. O yüzden seni ilk önce bu videoyu beğenmeye davet ediyorum. Ve YouTube sayfamda daha abone değilsen ücretsiz olarak abone olabilirsin. Bugünkü videom hakkında konuşacaklarım bu kadar. Bana ulaşmak istiyorsan aşağıdaki linklerden ulaşabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.